Tuttular. Yanlarına gittim, böyle baktım. Merhaba yavrum dedim, merhaba dedim. Ya amca dedi, sana dedi bir şey söyleyebilir miyim? Söyle yavrum dedim. Tuttu balığı kaldırdı böyle. Lan oğlum sakın dedim, bak parmağını elini falan ağzına koyma, kopartırsın. Öyle deyince attı bu. Yere korktu, attı. Dedi amca dedi bu balıklar yeniyor mu dedi. Benim beynimi tasa attı. Kafa attı. Oğlum dedim siz nesiniz anlayamadım. Ama dedim siz bildiğiniz gibi yapın. Ha bu, bu balıklar da yeniyor dedim. Sinirle arkamı döndüm çocuklara, yeğenlere. Hadi oğlum dedim çabuk, şunları dedim çabuk toplayın bu takımları. Çabuk gidelim şu şey iskeleden. Bu sefer dedim ben kafayı yiyeceğim. Gidiş o gidiş. Ya böyle bir olayı da yaşadım ya. Siz arkadaşlarıma, kardeşlerime de bunu sunmak istedim. Ya böyle bir şeylerde yaşıyoruz yani. Yaş yetmiş olduğu zaman bizim hayatımız olta balıkçılığından geçiyor. Ben çok seviyorum. Yani deniz benim hobim. Deniz olmadan ben yaşayamam. Yani karasal bir yerde fazla barınamam. İlla o denizi göreceğim. O yosun kokusunu alacağım. Yani ben mesela İstanbul'a gittiğimde falan da e, benim evde falan durmazdım. Direkt giderdim Galata Köprüsü'ne. Yahut da Boğaz'a, o Sarayburnu taraflarına, oralara gezerdim. Neden? E, oradaki balık tutanları seyretmek için, onlarla muhabbet etmek için. Benim en eğlenceli, en sevdiğim yerlerde oluyordu. Siz kardeşlerimle de bu anıyı paylaşmak istedim. Arkadaşlarım, arkadaşça, kardeşçe, dostça Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, güle güle.